Tuğçe Tatari, önce devlet var gücüyle yangınlarla mücadele etsin, önce kurtarılabilecek olanı hep beraber kurtaralım, sonra hesaplaşırız. Marmaris'i görseniz, o yanıp kavrulan alanın büyüklüğü, içine alıp yuttuğu hayatları, kül olmuş ağaçları, vatandaşın seferberliğini, hayvanseverlerin, doğaseverlerin seferberliğini, yetmeyen güçleri, yetmeyen hortumları, yetmeyen suları, gelmeyen helikopterleri, gelmeyen yangın uçaklarını, gelmeyen soğutma araçlarını. Görseniz yaşananları, hissetseniz çaresizliği ve en önemlisi yalnızlığı, bir görseniz, ah bir görebilseniz. Şu anda asla, yangını kim çıkardı, diye tartışamazdınız o yayınlarda, sosyal medyada. Asla, ortada henüz bir kanıt, bir fail olmadan, hayali bir düşman arayışında olamazdınız. Zira, sebebi ne olursa olsun, felaketin tahribatını en aza indirme gereği ortada. Yaşananı hissedebilseniz, şu an tek konunuz bu olurdu, olabilirdi ve olmalıydı, o da bu yangını kimin söndüremediği. Bir haftadır alev alev yanan kilometrelerce orman, müdahale yetersizliğinden alevlerin sıçradığı evler, işletmeler, köyler, tarlalar, cayır cayır yanan hayvanlar, yok olan yaşamlar. Hangi hükümet bu sonuçta sorumluluğu olmadığını düşünebilir? Lafları eğip bükmeyelim, korkuları bir yana bırakalım. Hükümetler neden vardır basitçe tanımlayalım, devletin görevlerini yerine getirmek için değil mi? Peki devlet? Onun da tek görevi güvenliği, refahı ve huzuru sağlamaktır. Tüm ülkeyi yasa boğan ve günlerdir müdahalelerde yetersiz kalınan bir yangından, uçağımız yok, açıklaması yapıp geriye çekilerek kurtulamaz hiçbir hükümet. Devlet adına, hükümet adına konvoylarla bölgeye giden başkan, afet bölgesinde aktif olarak sürmekte olan yangın söndürme çalışmalarını olumsuz yönde etkileyecek şekilde hareket edip, evlerini kendi güçlerini seferber ederek yangından kurtarmaya çalışan insanlara çay fırlatamaz. Bakınız çok yorgunuz, çok karanlık ve yıpratıcı uzun bir dönemden geçiyoruz. Bu yorgunlukla afet dönemine girdik. Siyasal olarak eziyet çektik, çekiyoruz da. Ama işler, bir yangın ve vatandaşı yangında yalnız bırakmak noktasında da aynı eziyet politikasıyla yönetilmeye kalkılırsa buna kimse, her şeyden önce sadece insanlık adına, eyvallah diyemez. Yangından bir siyasal düşman yaratamazsınız. Depremden, selden bir siyasal düşman yaratamazsınız. Yardım teklif eden ülkeleri reddederek, milli oy filan toplayamazsınız. Teyakkuz ilan etmediğiniz, ülkenin tüm güçlerini seferber edip orada, o olay yerinde bir fiil mücadele içinde olmadığınız her an tek yapabileceğiniz eylem istifa etmektir. Devlet olarak tüm gücünüz eşliğinde halkınızla yan yana değilseniz artık yoksunuzdur. Yok hükmündesinizdir. Bakınız, mücadele tüm eldeki imkanlarla verilir ama yine yetersiz olunur, o başka. O bir aradalıkla kaybetmek başka. Ama halkı, turizmciyi, tatilciyi, köylüyü, hayvanı, ağacı yapayalnız bırakabiliyorsanız o koltuklarda oturamazsınız. Mağdurun kafasına çay atarak, kimsenin yardımına ihtiyacımız yok diyerek bu işten kurtulamazsınız.
Yangın hiçbir şeye benzemez ve sizi de yakar kül eder. İnanın buna, inanın. Uyduruk yandaş destekleriyle yırtamazsınız bu işten. Bakınız yangınları bidonlarla söndürmeye çalışan insanlar perişan, yanarak, boğularak can verenler var. Bu yaşananları saraylarınıza saklanarak atlatamazsınız. Bunu artık hiçbir eylem veya eylemsizlikle atlatamazsınız da, önce devlet bir ayağa kalksın, var gücüyle yangınlarla mücadele etsin. Ordunun yangınla mücadeleye uygun imkanlarını alanlarda görelim. Gerekirse kazmayla, kürekle devletin halkla omuz omuza mücadele ettiğini görelim. Sonra, ateşler dinince elbette hesaplaşacağız, o koltuklarda nasıl oturabildiğinizi sorgulayacağız. Ama önce işlevlerinizi aktifleştirin. Önce kurtarılabilecek olanı hep beraber kurtaralım. Devlet sadece bunun için var, hükümetler sadece bunun için var. Ya istifa edin ya da görevlerinizi yerine getirin. Bakın olay yerlerinde yansıyanı dile dökeyim ben, sanki bu yangınları söndürmeme, adeta kendi haline bırakma kararı alınmışçasına yalnızız. Hiçbir halk bunu hak etmez. Hiçbir canlı bu hissettirdiğiniz, terk edilmişlik duygusunu soluyarak, bir afet karşısında gücü yetmediği için tüm birikiminin, sevdiklerinin gözleri önünde yanarak kül olduğunu izlemeyi hak etmez. Bu yaşattığınız duyguların bedeli, kendiniz istifa etmeseniz de, o koltuklardan inmeniz olacak bir gün. Ama her şeyden önce, sadece insanlık namına devletin tüm imkanlarını devreye sokun ve gelin halkla beraber, omuz omuza bu yangınları söndürün.